İzleyiciyi derin bir duygusal yolculuğun tam kalbine davet ediyor. Selahaddin'in Kudüs'ü fethetme arzusu sadece bir toprak kazanımı değil, aynı zamanda inanç, adalet ve insanlık onuru uğruna verilen kutsal bir mücadelenin simgesi olarak karşımıza çıkıyor. Haçlıların amansız saldırıları, içeriden gelen ihanetler ve siyasi oyunlarla örülü bu uzun ve çetin yolculuk artık büyük bir sona doğru ilerliyor. Bu bölümde Selahaddin Eyyubi'nin kararlılığı, stratejik dehası ve sarsılmaz inancı, Kudüs'ün kapılarını aralarken hem tarihi hem de manevi bir zaferin temel taşlarını oluşturuyor. Savaşın gölgesinde bile adaleti elden bırakmayan, düşmanına bile merhametle yaklaşan bir komutanın portresi izleyicinin hafızasına kazınacak. Kudüs'ün fethi sahnesi yalnızca büyük bir askeri başarının değil, aynı zamanda barış ve insanlık dersi niteliğinde bir liderliğin yansıması olacak. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.